Ada, ben bir şey söylemek istiyorum. Bunu nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama ben yani seninle boşanmamın sebebi usulüne uygun daha doğru bir evlilik yapmaktı. Bunu biliyorsun değil mi?
Seni tanıdığım tüm bu zaman içinde aramızda gerçek olan tek bir şey oldu. O da bu. Bundan başka hiçbir şey yok.
Ada, ben seni seviyorum.
Sen beni sevmiyorsun Rüzgar. Sen kendinden başka kimseyi sevemezsin. Üstelik ben seni anlıyorum.
Beni anlıyorsun ha? Sonunda beni anlayan biri. Yani çok zor be. Arnavutluk'tan buraya gelişim, babamın borçları yüzünden geri dönemeyişim. Yani benim için çok zor Ada.
Ben seni anlıyorum. Ve acı yarıştırmak istemiyorum ama benim hayatım çok kolay olmadı. Ben de çok üzüldüm. Çok zorlandım. Üstelik sen daha da zor hale getirdin Rüzgar. O yüzden lütfen, lütfen birbirimizi daha fazla yormayalım. Tamam? Ben sen mutlu ol istiyorum tüm kalbimle.
Buraya kadar diyorsun yani.
Buraya kadar diyorum. Her ne kadar istesek de hayat bizim değiştirebileceğimiz bir şey değil. Seninle bu yaşananlar, evlilik olması gerekiyormuş oldu. Belki şu anda sebebini bilmiyoruz ama dünyada hiçbir şey sebepsiz olmaz.
Ben biliyorum sanırım. Bora'yla tanışman. Eğer biz evli olmasaydık benim peşimden gelmeyecektin.
Bora'yla tanışmayacaktım. Hayat çok garip. Ben hiç bu açıdan düşünmemiştim.
Hani şey derler ya, her şerde bir hayır vardır. O şer ben oluyorum sanırım ha.
Sen şer değildin Rüzgar. Biz sadece birbirimize uygun değildik. Hepsi bu. Mutlu olmanı dilerim. Gerçekten. Tüm kalbimle.
Ben de senin. Ben de senin mutlu olmanı dilerim. Ben yaşattığım her şey için özür dilerim. Çok özür dilerim. Ben seni çok üzdüm. Sen her şeyin en iyisini hak ediyorsun Ada. Ve ben bundan sonra senin iyi olman için elimden ne geliyorsa yaparım. Mutlu olman için elimden ne geliyorsa yaparım.
Sağ ol. Çok sağ ol.
O da ne yaptı acaba ya?
Selin.
Ha kızım, öldüm meraktan ya, ne oldu? Ada?
Budur.
Kızım artık özgür bir kadınsın.
Özgürüm, özgürüm.
Oley be!
Uzam, uzam. Herkese benden kahve. Hadi.
Bakayım şuna. Ay çok şükür. Çok şükür. Kızım sen bunu kaldır yine, ne olur ne olmaz sakla bir yere.
Tabii tabii doğru diyorsun. Saklayacağım ben bunu. Ay özgürüm, özgürüm. Özgürlük, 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 özgürlük.
Patron, beni çağırmışsın.
Gel Rüzgar gel. Odana baktım ama yoktun.
Ha. Ben fotoğraf çekimi için mekan bakmaya gittim de.
Hmm.
Ama grafikleri falan soracaksan sana mail attım.
Yok. Yok. Mevzu iş değil. Otursana.
Oturayım. Nedir abi?
Rüzgar bak. Seninle açık konuşacağım.
Mevzu nedir abi?
Tuğçe.
Tuğçe mi? Ee, bir şey mi oldu?
Rüzgar, senin hala Tuğçe'ye karşı hislerin olup olmadığını merak ediyorum.
Yani içimde kendisine karşı hiçbir duygu yok diyebilirim.
Biz dün akşam Tuğçe'yle yemeğe çıktık.
Ah, öyle mi? Vay be. Ya ne denir, tebrikler falan mı?
Rüzgar, Tuğçe bana senin ona tavırlı olduğunu ima etti. Doğru mu bu?
Bora'yı tavlamak için piyasayı mı kızıştırıyorsun Tuğçe? Alakası yok. Alakası yok. Ben mekanla ilgili bir şey sormak için onu aradım. Ee, o da yanlış anladı herhalde.
Herhalde. Peki. O zaman sorun yok.
Ee, tamam patron, başka bir şey?
Yok, hayır.
Ben kaçıyorum o zaman ve teşekkür ederim açık yüreklilikle konuştuğun için.
Demek yeni planın bu Tuğçe ha? Rüzgar peşimi bırakmıyor diye Bora'yı üstüme salacaksın. Tamam. Tamam. Görüşeceğiz. Görüşeceğiz. Görüşeceğiz.
Yani Bora baya baya seninle baş başa yemek yemek istediğini söyledi, öyle mi? Hem de Ada'nın gözünün içine baka baka.
Evet, bayağı açık açık özel bir yemek olduğunu söyledi. Adadan şoförlüğümüzü yapmasını isteyen de Bora.
E, Bora baya baya seninle ilgileniyor Tuğçe.
Adanın dikiz aynasından bize bakışını görmeniz lazımdı Belma teyzeciğim. Bora'nın bana olan yakınlığını bayağı kendi gözleriyle gördü.
Tuğçe, bu başarıyı çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Biliyorsun ki buralara pek kolay gelmedik.
Bundan sonra da her şey çok daha güzel olacak. Yalanları ortaya dökülünce Ada Bora'nın gözünde resmen sıfırlandı.
Tamam, şimdi benim devreye girmemin tam zamanı. E, Bora'yla seni yemekte buluşturacağım.
Yemek mi?
Evet, yemek. Bora tam kıvama gelmişken bir aile olduğumuzu anlamalı, değil mi?
O kızdan da temelli kurtulmamıza çok az kaldı.
Tuğçe, bu hayatta en çok istediğim şey o kızdan temelli kurtulmak. Akşam seni yemeğe bekliyorum. Tamam mı tatlım?
Alo Burhan.
Ben döndüm. Müsaitim.
Güzel. Şirketin oradaki kafeye gel hemen. Konum atıyorum.
Sultanım. Bu ne acele böyle?
Yo, acelem yok.
E tabi balık dolunayı etkisini göstermeye başlamış.
Evet evet, feci etkiliyor. Evrencim sen bir şey mi diyecektin bana?
Aa, yok böyle Satürn'den kötü enerjiler hissettim de acaba sizde mi?
Yok, bende değil. Başka yerlere bakabilirsin. Mesela git adaya bak. Kesin ondadır. Ben çıkıyorum Evrencim.
Kanka, nasıl bir şey rüzgardan kurtulmuş olmak? Yani böyle uzun süre sonra oh bir ferahlama geliyor mu?
Yani o kadar acayip ki, o kadar garip bir şey ki hakim kararı okuduğu an hayatında bir sayfanın kapanıp yeni bir sayfanın açıldığını hissettim.
Oh çok şükür. Kankam, bundan sonra her şey çok daha güzel olacak bak görürsün.
Amin, amin kankam. Ben de öyle hissediyorum. Sanki böyle üstümden tonlarca yük kalkmış gibi gerçekten.
Oh çok şükür.
Çok şükür, çok şükür.
Kızlar! Ay kızlar!
Ay, ne oluyor böyle, aklım çıktı.
Tuğçe bir işler çeviriyor.
Nereden anladın?
Ya şu ilerideki kafe var ya, galiba orada biriyle buluşacak. Böyle ateş almış tam hız gitti.
Kim bilir ne işler karıştırıyordur o yine.
Geldin mi?
Ne istiyorsun yine?
Son bir iş.
Yine bela tabii. Öncekinin üç katını teklif ettiğine göre.
Korkulacak bir şey yok. Tereyağından kıl çeker gibi olacak. Sen şimdi kulaklarını aç ve beni dinle.
Burhan? Tuğçe.
Bu kadar diyorsun yani.
Sadece bu kadar değil.
Ne o? Görmüyorum ki ya.
Anladım Tuğçe Hanım.
Anlamana sevindim.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.